Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yaptığım config'i size göstereceğim. Fazla konuşmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, buradan gel üst kısmına geliyoruz. Bakın burada bir sürü çeşit çeşit üstler var. Mesela arkadaşlar bakın, şu kırmızısını giysem BAPE oluyor. Montu giysem eski sezonların elbiseleri. Bu da BAPE, aynı şekilde şu ikisi BAPE arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Anok seti. Biz buna Anok seti diyoruz. Siyah üst gördüğünüz gibi. Komutan. Walking Dead. Beyaz tişört. Bunun enerji içecekli şey. Bu sezon 1'di yanlış değilsem. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu config'in en güzel yanı şu bedava veren seti giyiyorsunuz. Görevimiz tehlike üstü. Başlıklara gelelim. Bedava başlık. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çantalar da aynı şekil. Bakın arkadaşlar, bedava çanta. Şu çantaya dönüşüyor. Pantolonlara gelsek olursak. Evet, sezon 1'inkisi gördüğünüz gibi siyah bir pantolon. Bakın. Config. Sezon 10. Gördüğünüz gibi config'imiz bu şekil. Arkadaşlar fazla soru sormayın. Hani BAPE nasıl soracaksınız ben biliyorum, yorumlarda sorursunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuna basınca komutan. Diğeri hemen yanındaki şu var ya yarı. O da BAPE. BAPE'in altı. Bazı pantolonlar oluyor bakın arkadaşlar. Bu da bedava pantolon. Gördüğünüz gibi sokak sakini pantolonu. Ayakkabılara gelsek, bende fazla ayakkabı olmadığı için sizde çok gözüküyor. Arkadaşlar BAPE'e özel şey kombin yapmak istiyorsanız şuradan beyaz sandaleti giyebilirsiniz. Ama ben mesela şunu giyiyorum, sportif. Şu da var. Şu ikisi ayakkabı sportiftir. Mesela arkadaşlar ben bunu daha çok beğendim. Bunu daha çok beğendim. Ben bunu kullanıyorum. Maskelere gelsek arkadaşlar, şurada gördüğünüz mor maske. Basınca gördüğünüz gibi maskara oluyor. Gördüğünüz gibi hemen çıkıp yeniden girelim. Maskara oluyor arkadaşlar. Şu var arkadaşlar, işgalci oluyor. Şunlar da gözükmüyor yanlış değilsem. Evet. Evet, sezon 2 maskesi arkadaşlar. Bismillah, gözleri niye gözükmüyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar gaz maskesi şu maskeye dönüşüyor. Şu da var. Şu çelik başyapıt maskesi de şu kafalığa dönüşüyor. Güzel oldu ama ben şunu giyeceğim. Aynen. Ama şu da, evet şuydu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi config. Emoji yok arkadaşlar. Aa arkadaşlar bakın, buz diyarı eldiveni de var.
Buz diyarı eldiveni unutmuştum size arkadaşlar. Buz diyarı eldiveni. Arabalara girsek. Arabalarda bir şey yok. Aynen. Bir desen falan yok. Diğerlerde normal bir desenim var. Arkadaşlar config'imiz bu kadar da. Allah'a emanetsiniz. Eğer bu config'i istiyorsanız siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. DM'den daha bakabilirsiniz. Bu videoya 50 beğeni gelirse config'in şeyini vereceğim size. Linki vereceğim size arkadaşlar. Kusura bakmayın konuşamıyorum çünkü hastayım. Seviyorum sizi. Görüşürüz.